Ürünleri yedi Şubat iki bin yirmi üç kataloğunda pastacılık ürünleri, ondan sonra temizlik ürünleri, cilt bakım, kişisel kozmetik eşyaları var. Buyurun hep birlikte inceleyelim resmi katalogdan. Omo Aktif Oksijen Toz Deterjan yedi buçuk kilogramlık yüz seksen dokuz lira. Yumoş Şakayık kokulu konsantre yumuşatıcı bin dört yüz kırk mililitre. Bu da elli dört elli altmış yıkama yapılabiliyor. yedi Şubat Bim kataloğunda Porçöz mutfak ya da banyo spreyi yedi yüz elli mililitre her biri on dokuz elli. Viking çamaşır yumuşatıcısı var. Bunlar da arkadaşlar beş litre iki farklı kokusuyla altmış bir yıkama yapılabiliyor. kırk dokuz elli tane fiyatı. Klederm kil maskeleri var. Farklı farklı elli mililitre tanesi on dört elli. Nature Love peeling ve maske fırçası yirmi iki elli. L'Oreal Elseve şampuan iki yüz mililitre mucizevi yağ serisi otuz dokuz elli. Nature Love'dan peluş saç bandı yirmi sekiz elli. Nature Love ikili yan tokalar var. Farklı renk seçenekleriyle yirmi dört elli. Videomuzun başında beğen tuşuna basıp destek olmayı bizlere unutmayın. Çok teşekkürler. Bir de iki satır yorum yazarsanız video bitince ne mutlu oluruz. Dermokil kağıt yüz bakım maskesi on dört elli. Nature Love'dan beşli makyaj fırça seti kalp şekilli böyle güzel bir çantası var. Aynı cüzdan gibi yüz kırk dokuz lira. Kasilli çiçek detaylı sütyen yetmiş beş lira. Queen parfümlü tuvalet kağıdı yirmi dört rulo var içerisinde yüz on dokuz lira. Bim yedi Şubat kampanyaları ve indirimlerde Queen kağıt havlu on iki rulosu doksan beş T L. Bloom peçete yirmi dört elli, iki yüz tane var içerisinde, yani ikili paket fiyatı diyebiliriz. Eyüp Sabri Tuncer'den sprey kolonya yüz elli mililitre farklı dört farklı kokusuyla on dokuz elli. Gloss zirkon taşlı kolyeler var. Farklı renklerde taş şekilleriyle yirmi iki elli. Gloss zirkon taşlı küpeler de var. yirmi iki elli bunların da bir çiftinin fiyatı. Gloss üçlü zirkon taşlı yüzük. Bunlarda da yine farklı renkler var. yirmi iki elli. Dermokil'den boneli saç maskesi çeşitleri on dokuz elli. Dermokil el ve ayak maske çeşitleri var. Bunların da tanesi on dokuz elli. Dermokil vücut maskeleri çeşitleri boyun ve, e, karın için kullanılıyor. on dokuz elli.
Engie el kremi ve lip balm el kremi, bu da arkadaşlar ikili set fiyatı otuz yedi elli. Finish bulaşık makinesi temizleyicisi iki yüz elli mililitrelik yirmi dokuz elli. Neutrogena yüz temizleme jeli değerli dostlar iki yüz mililitre kırk beş lira. Videomuza gelen yeni gelenler hoş geldiniz değerli takipçilerimiz. Neutrogena günlük peeling jel yüz elli mililitre kırk beş lira. Golden Rose oje farklı böyle, e, renklerde. Sanki on dört Şubat Sevgililer Günü öncesinde bir hazırlık gibi. Genelde böyle kalp temalı şeyler var. on yedi elli. Golden Rose'un maskarası elli iki elli. Golden Rose Liquid Rouge kırk iki elli. Makeover sıvı allık var. Bu da yirmi iki elli. Bim kampanyalarında R B L parfüm yüz mililitre erkek ve kadınlar için ayrı ayrı demiştim ya, on dört Şubat Sevgililer Günü öncesi böyle bu temada elli yedi elli. Sleepy Black Premium Plus Hijyenik Pet yirmi dörtlü yirmi dokuz elli. Neutrogena temizleyici tonik var iki yüz mililitre kırk beş lira. Power K L E D ampul dokuz wattlık, içerisinde altı tane var. Hani evinizin ihtiyacı var, tasarruf yapayım, yenileyim derseniz doksan dokuz lira. Desenli soket çoraplar erkek ve kadınlar için on dokuz elli. Kışlık soket çoraplar var. Bunlar da erkekler ve kadınlar için ayrı ayrı, biraz daha kalın sanki, dokuz elli. Kasilli çiçek detaylı slip otuz beş lira. Sleepy Black Premium Plus Hijyenik Pet gece on sekiz tanesi yirmi dokuz elli. Sleepy Premium Plus günlük pet normal kırk tane içinde yirmi iki elli. Başka neler var değerli dostlar? Soft Concept peçete, bu da böyle kalpli yirmi tane on iki elli. Doktor Oetker'in şimdi pastacılık ürünleri de var dedik. Yani böyle pasta, börek, e, öyle atıştırmalıklar yapmayı seviyorum diyenlere krem şanti üçlü otuz dört elli. Doktor Oetker üçlü puding var. Bitter çikolatalı, çikolatalı ve Antep fıstıklı olmak üzere yirmi dört elli. Doktor Oetker bardakta puding çikolata parçalı vanilinli on elli. Doktor Oetker bisküvili puding yüz gramlık on iki elli. Doktor Oetker irmik helvası dört yüz gram sade yirmi iki yetmiş beş. Doktor Oetker'in karışık pizzası dört yüz beş gramlık dondurulmuş ürün hazır. Bunu ısıtıyorsunuz. Bu da kırk altı elli. Doktor Oetker çikolatalı sos ikili poşeti on yedi yirmi beş. Doktor Oetker Dark Kakao yüz gramlık on dokuz yetmiş beş. Doktor Oetker pudra şekeri yüz elli gram on iki yetmiş beş kilitli ambalajında.
Doktor Oetker pembe pudra şekeri ikili paketi altı elli. Doktor Oetker ikisi bir arada vanilinli hamur kabartma tozu üçlü, e, on gramlık üçlü paket beş yirmi beş. Pasta Milan pasta keki üç yüz gramlık üç katlı otuz iki elli. Tadı tam mini cheesecake var altı tane arkadaşlar dört yüz seksen gram elli beş lira. Doktor Oetker pasta süsü gümüş inci ya da kalp beş yirmi beş her bir poşeti. Doktor Oetker karbonat var beşli poşeti dört elli demiştik, pastacılık ürünleri dikkat çekiyor. Doktor Oetker pasta süsü şekerli çubuk ya da kakaolu çubuklar beş yirmi beş. Doktor Oetker'in hazır tatlı sosu çikolatalı ya da böğürtlenli ellişer gram on bir elli. Meyveli sos var, orman meyveli sekiz lira. Aynı şekilde yine aynı markadan işte aromalı şeker toz karışım portakal ya da limonlu beş yirmi beş. Valla bayağı bir şey varmış hakikaten. Bunlar hep pastalarda, kurabiyelerde kullanılıyor demek ki. Pastacı kreması ve pasta jölesi on yedi yirmi beş ikisi bir arada. Jelatin var ikili poşetinde yedi yetmiş beş. Doktor Oetker çikolata şelalesi otuz dört elli. Sufleye benziyor değil mi? Yani çikolata şelalesi benziyor. Doktor Oetker profiterol otuz dört elli. Volke kek çikolatalı ya da limonlu otuz dört elli. Ne kadar değişik şeyler var. İçim yarım yağlı yoğurt üç kilogramlık aile boyu altmış beş lira. İçim ayran bir buçuk litrelik yirmi dört elli. Dost yağlı süt bir litresi on dört elli. İçim labne yüz seksen gramlık üçlü, e, ambalajı özel fiyatmış altmış iki elli. Nature Love dekoratif L E D ışık zinciri, e, on tane L E D ışığı var. Böyle kalpli şekilde elli dokuz lira. Okey Nirvana kondom, bu da arkadaşlar elli dokuz elli. İzleyip destek olduğunuz için teşekkürler. Beğenmeyi unutmayın.